Dedim ki ulan bu dedim hıyara dedim videoyu çekeceğiz ama bu video dedim izlenmesi lazım. Güzel olması lazım. Acaba dedim bizim haberimiz yokmuş gibi Oğuz abinin haberi olmadan girdim. Beğendiğim silahları fullledim.
He, sıçarken bunlar mı düşündün?
Ya vallahi düşündüm ama güzel değil mi?
Güzel. <chuckles>
Yani.
Yani düzenbaz olalım.
Heh.
Terbiyesiz olalım.
Zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum neye gülüyorsun? Ya sen ne üçkağıtçı bir adam oldun Oğuz abi. Bunların hepsini videoda söyledin.
Evet, şu an kayıt açık biliyor musun?
Ağzına sıçayım senin Mehmet.
Bugün uzun zamandır beklenen Oğuz abinin hesabındaki toplamda dört yüz iki tane materyal.
Ama oha ya! Oha!
Yani bak bunun toplanması, bu kadar materyalin toplanması yemin ederim çok uzun bir süre. Yani çok büyük meblağ paralar. Allah bilir burada kaç bin T L yatıyor. Onun dışında kaç zamandır Oğuz abi bunu biriktiriyor ki bu güzel videoda siz güzel izleyiciler izleyin diye. Değil mi Oğuz abicim?
Aynen öyle kardeşim.
Sizlerden bu özel video için, çünkü bu gerçekten özel bir video. dört yüz iki tane materyal, beş bine yakın da boya var. Bugün bu hesaptaki çoğu silahı, yani beğendiğimiz ve kullanacağımız tüm silahları fullleyeceğiz. Fullleyeceğiz derken yani zafer anına kadar getireceğiz. Ölüm duyurusuna getirip bırakmayacağız. Benim hesapta öyle yapmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi? Ben param olmadığı için öyle yaptım da. Oğuz abinin hesapta biz bunu gömeceğiz. Sonuçta dört yüz iki tane materyal. Burada görmüyorsunuz. Hatta ben bu videoluk bu facecam'i şu tarafa nereye alalım lan? Ha burada da kötü. Ha burada dursun. Ha burada dursun. Yani dört yüz iki tane materyalle biz bugün tüm silahları fullleyeceğiz. Oğuz abicim hazır mı? Ne hissediyorsun abi?
Ee, ben hazırım da Mehmet. Şimdi sen şey demek istedin değil mi az önce burada? dört yüz iki tane materyal var, var. Beni görmeseniz de olur demek istiyorsun değil mi?
Abi canım.
<laughs>
Materyal şu an benden daha önemli. <laughs>
<chuckles> Ama senin yüzünü görmeden olmaz. O tatlı ve tatlı.
Yo ben kendimi ne abi?
Ama video video dışında siz bunu bilseniz tatlı diyoruz buradan ama video dışında çok şey bir insan böyle.
Oğuz abi ben tatlıyım değil mi?
Ya tabii çok tatlısın kardeşim benim.
Asla, asla, hayır, hayır, hayır.
Vallahi kardeşim şöyle söyleyeyim, yani büyük emekler. Sonuç geldik buraya dört yüz iki tane materyal biriktirdik. Daha fazla biriktirmenin bir anlamı yok artık. Yani, e, silahları yükseltelim çünkü oynadığım silahlardan sıkıldım. Yeni silahlarla oyun oynamak istiyorum.
Zenginin derdi de bu olsaydı.
<chuckles>
Ne kadar komik.
yirmi dört saatte kaç like gelsin Oğuz abi?
Ama vallahi kardeşim ben orasını pek bilmem biliyorsun, ben anlamam öyle YouTube YouTube işlerinden.
Ya sen kafadan bir tane söyle. yirmi dört saatte kaç like?
Bilmiyorum, yirmi otuz K gelir herhalde.
Vay babayın!
Yani, yani.
O, o on bine yaklaşık ya. Siz atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak ben bunu fullleyeceğim ha.
Yani. Tabii buradan başlayalım zaten. Bu kesinlikle fullenecek bir silah biliyorsun.
Ş- şöyle de bir şey var. Boya yetse buradaki tüm silahları full seviye yaparsın ha. Boya yetse. Materyal yetiyor.
Ee, aynen.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bismillah, hayırlı olsun. Oğlum başladım. üç de buraya yatırdık. dört de buraya.
Sonuç emojisi alıyorum. Bunu da aldım. Terapi gibi, terapi terapi. Altı da buraya bayıldık.
<chuckles> Terapi gibi. Ah.
Allah, yağma sandığına geldik işte.
Harbiden terapi gibi. İşte burası bitmiş.
Ananı avradını. Hayırlı olsun abi.
Aynen. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Abi keşke sen de bu hissi tatsan, oraya tık tık tıklıyorsun ya. Aynı böyle her tıkladığında bir böyle ferahlıyorsun, bir böyle bayılıyorsun.
Vallahi billahi lan ben niye tatmadım bu he hevesi? Neyse. Sana nasipmiş kardeşim benim.
Sana birazcık bırakırım.
<chuckles> <chuckles>
Şimdi Kar doksan sekiz Godzilla'mız fullendi. Kaç tane materyal gitti buna?
Yirmi altı mı? Yir yirmi altı yirmi yedi.
Arkadaşlar Godzilla Kar doksan sekizi fulllemeye yirmi yedi materyal, üç yüz yetmiş tane de boya gitti. Öyle düşünün.
Aynen öyle.
Yani bir tane silah fulleme maksimum otuz yedi materyal. sekiz seviyeleri de katarsak otuz yedi materyalle bayağı silahı yükselteceğiz bugün ha.
Tabii.
Başka abi?
Aynen öyle. Şimdi, eee, bir ya biliyorsun not almıştık oraya, sıralamıştık.
Bunlar zaten evet
Eee, o liste sende var mı? Bende var. Bir dakika.
var. Bundan sonra istediğimiz A V M.
Eee, Mor İntikam A V M. Aynen. Mor İntikam A V M.
Adam A V M'ci babacım. Zaten Godzilla'sı var burada. Onu bir gösterebilir miyim? Bir saniye. Burada Godzilla'sı var full. Tamam mı? Yağma sandığına kadar ama tüm slotlar A V M takımı oynayacakmış. Zenginlerin de derdi bu olsa gerek dediğim gibi. Bu adam bunu da fulllemek istedi mor intikamı. Bizim de yani ne diyeceğiz? Para adamın parası babacım.
Yapıştır gelsin.
<laughs> Hadi bakayım. Ama şöyle bir şey var. Bu Godum'un silahı bende bir yıldır var. Ben sadece ölüm duyurusuna kadar getirdim. Şu an kendi yağma sandığı yapacağım için kendimi çok kötü hissediyorum.
Ama s sana da yapacağız bunu.
<laughs> Bana da ben de yapacağım.
Senin de bunu yükselteceğiz bunu. Şuraya bakar mısın?
Oğlum. Ya çok yemin ederim ananı sattığımın. Güzel oğlum.
<chuckles> Çok güzel.
Hayırlı olsun abi bu da.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi var ya bu hesapta he, en son bu hesapta bir tane yeni yükselttiğimiz silahlarla şey oynarız abi.
Ondan sonra ne demişiz? Heh.
Oyun oynarız. Mükemmel olur. <laughs> Allah'ıma billahıma.
Oy! Mük, mük, mük.
Şimdi benim en sevdiğim, neredeyse oyunda en sevdiğim silahlardan birisi M yedi.
Başıboş, aynen. Başıboş isteyen M yedi.
Zafer anı mükemmel. Biliyorsunuz bu silahı. Ben yani sırf bu silahı yükseltmek için Oğuz abiyi darlıyordum. Abi videoyu çekek, abi videoyu çekek.
Evet.
<laughs> Sonunda bu bunu da fullleyeceğiz artık.
<chuckles>
Haydi bismillah. Seri bir şekilde bunu da fullliyorum Oğuz abi.
Y yapıştır gelsin.
Ama bu gerçekten mükemmel bir silah bu arada. Bak bak.
Aynen.
Ya şu silah süslemesi kadar boş bir tane daha materyal verebileceğim bir yer yok. Sadece şu siktir boktan küçük şey için altı tane yetti, altı tane materyal veriyorum be.
Aynen öyle kardeşim maalesef.
Bu da süper. Bu da süper. Oğlum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar. Harcıyorsun harcıyorsun bitmiyor. Yemin ederim manyak bir şey. <laughs> Oy, abi bunu kullan ya.
<chuckles> E, tabii slotları da düzenleriz şimdi hep beraber.
Süper bir şey. Okey okey okey. Başka Oğuz abi?
Yeşil Groza vardı ya kardeşim hani, eee, sandığını çok beğendiğimiz.
One minute. O nerede?
Otomatiklerdedir o. Bak yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Paradan gözüm döndü, göremedim Oğuz abi bir anlık da. Uf, bu da çok güzel. Bu da manyak. yirmi yedi materyal, üç yüz yetmiş boya gidecek. Hızlı hızlı artık fullemeye devam ediyorum arkadaşlar. Hesaptaki tüm Silahları, önemli silahları biz fullüyoruz. Ölüm duyurusu da böyleymiş. Bu da güzel. Ben sırf bunu Oğuz abi açıkça söyleyeyim yağma sandığı için istemiştim.
Kesinlikle, bir de son görünüşü de çok iyi bunun.
Evet, mükemmel. Yağma sandığı zaten efsane. Şuna bakar mısın? Şöyle ben kendimi şuraya alayım tekrar. Zaten bundan sonra full fullleyeceğimiz için önemi yok.
Alev dalgası A V M.
Devam. Gene mi A V M? Gene A V M. Bu adam A V M manyağı. Oğuz abiyle maç içinde karşılaşmayın. Elbet elinde A V M vardır. Ben size söyleyeyim. Nerede drop Oğuz abi orada anasını satayım.
<chuckles>
Bunu da fullüyorum. Bu da çok güzel.
Ama Çok güzel. Ama ne kadar sevdiğimi biliyorsun kardeşim yani A V M'yi.
Evet. Ya adam oynuyor da şimdi Allah var. Oğlum çok güzel. <laughs> Vallahi billahi ananı avradını bu da.
Hayırlı uğurlu olsun. Kırmızı oldu o da.
Aa. Oğuz abi Allah bize de nasip eder mi?
Ha, İnşallah tabii ki de Allah'ın izniyle seninkini de yapacağız.
<laughs> İnşallah inşallah.
U U M P gökkuşağı.
U M P yeni gelen U M P de aradan çıkaralım demiş Oğuz abi. Bunu da fullleyelim o zaman. Bu zaten çok bir şey değil anasını satayım.
Evet, benim. Evet.
Toplamda kaç tane materyal gidiyor? yedi kişinin böyle kürdan ya.
Yedi.
Kürdan gibi yani. Bunu boş ver.
<chuckles>
Oldu mu oldu ama bu da bu da Oğuz abi, bu da yani şey ha.
Güzel güzel kardeşim. Güzel güzel.
Fenalık ha.
Allah var güzel. Bu senin çok istediğin, benim çok boş gördüğüm silah M dört.
Ben şimdi bunu fulllemek istiyorum, istemiyorum.
Heh. İstemiyorum.
İstemiyor mu?
İstemiyorum.
Ama Oğuz abi bir dakika.
Lan istemiyorum lan.
Özel öldürme efektine bak bir.
Ya olsun. Ben beğenmedim.
Ama bak bunun gelişmiş sureti de güzel abi bak.
Hayda. Ama ben bunu beğenmedim.
<laughs> Ama abi ölüm duyurusuna baksana abi.
Ya oğlum. Hayda. Ya. Ya zaten dörde kadar bastım. Bas gitsin yani.
Tamam yok kalsın.
Ben yarım silah sevmiyorum.
İstemiyorsan kalsın abi, yok.
Ha. Hayır bas gitsin bu saatten sonra ya.
Yok vallahi kalsın istemiyorsan ya. Aza.
Lan bas gitsin. Yarım silah mı tutacağız böyle?
<laughs>
Bas gitsin. Arkadaş ya.
Uf uf uf. Ama bana teşekkür edeceksin Oğuz abi.
Bilmiyorum, göreceğiz bakalım oyunda.
Abi ya mükemmel, yemin ederim. Var ya sanki hile açmış gibiyim ya, yemin ederim istediğim silahı istediğim gibi fullleyebiliyorum ya. Bunu fullleyeceğiz mi la bu arada abi?
Hı. Ne o? Bakıyorum hemen.
Q B S.
Yok, onu ellemeyelim. Gerek.
Elimizde kaldı hala iki yüz dokuz tane boya. Hala iki yüz dokuz tane boyamız ve iki bin tane de bo şey pardon iki yüz beş materyal. Ananı konuşamadım.
<chuckles>
Elimizde hala iki yüz dokuz tane materyal ve iki bin elli tane de boya var. Yani istediğimiz silahı hala yükseltebiliyoruz ama bakalım bir hangilerini yükseltebiliriz diye.
P K S var bir tane.
T K S. Tamam ona da bakalım hemen. He bu.
Ya aslında ona da gerek yok da sekiz seviye olan var bizde orada bak aşağıda Uğur Böcekli olan. Ama sırf buz, buz diyarı diye, yani buz diyarı gibi olduğu için.
Aa, ama abi bir şey değil mi? Bu ondan daha güzel bu arada.
Ya görünüşü güzel evet ama öldürme mesajı falan çok boş bir silah.
Ölüm duyurusu da güzel.
Neyse bu.
Neyse bunu da yaptık abi.
Yap yap.
Abi bir şey değil mi? Yani şu an senin hesabın bilmem kaç liraysa onun üç iki katı olarak düşünebilirsin bence. Evet.
Ee, bence de.
Yani emek hesabı satıl, satılmalık değil tabii ki de. Yine mantıken konuşuyorum. Neyse başka neyimiz kaldı ya abi, yükseltek daha.
Son bir silah kaldı Mehmetciğim. Bizim istediğimiz.
Ne hangisi?
Ee, o da senin çok istediğin bir silah. A K M.
A K M. Oo şey şu.
Bir dakika. Ha bu.
Konuşamadı. Evet.
Bu da mükemmel. Ben bunu da çok seviyorum bu arada. Bak bunun son görünüşü.
Aynen.
Baksana şuna. Ama işte Oğuz abi de şu da olduğu için arkadaşlar ben ondan tereddüt, şu an tereddütte kaldım bir.
Aynen öyle.
Bu da var, o da var.
İşte.
Ama abi galan iki yüz iki tane materyali ne yapacak?
Yani ama buna şimdi otuz yedi tane gidecek.
Ha.
Ee, ona vermektense başka silah da yapabiliriz. Mesela Göçebe'yi M dördü yükseltelim mi?
Arkadaşlar one minute, biz bir tartışıp gelelim, one minute'e geliyoruz.
Yani bence de yani boşu boşuna otuz yedi tane materyal vereceğiz ona.
Yani yani başka ne yükseltebiliriz onu düşünüyorum.
Ee, Göçebe M dördü yükseltelim mi?
Abi yok be. Guru var, maskara var, buz diyarı var. Yani buna ne gerek var? Gözünü seveyim.
Bence de gerek yok. Doğru söylüyorsun.
Yok abi, çok gereksiz.
Ee, bir çık bakayım yavaş yavaş ya Mehmet.
Bir saniye şuradan bakalım abi. Q B S'de gerek yok.
Hı, gerek yok.
Yani yok.
Hiç gerek yok.
Var.
Yaptım.
Yaptık. Bu hiç gerek yok.
Bunlar zaten aynen hiç gerek yok. Bunlar en en güzelleri var evet.
Var. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna yaptık. Buna hiç gerek yok. Bu full zaten.
Bu full zaten.
Buna hiç gerek yok. Yeni M yedi yaptık. Vektörümüz var.
Aynen öyle.
Minimiz full. Buz sarkıtı var. Yeni yaptık Guru. Scarlet'imiz iki tane var. Birisi maskara, birisi büyülü bal kabağı.
Bence de. Hem de en güzel olanları var.
Aynen öyle. Akrep full. Avuk full. Buna gerek yok. Godzilla'yı yap. A K M'de hem yedi denizler var hem buz vurma efektli A K M var.
Bir de bir de normal buz diyarı A K var.
Gerek yok. Normal buz diyarı A K de full. Bunu da zaten full.
Yani
Bunu yaptık. Bu var. Buna gerek yok. A G U'muz full zaten. Tabi buna üç tane materyal verip sadece yanına tık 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 almanın bir manası yok.
gerek yok. Yok.
Bu zaten var. A V M'yi iki üç tane A V M yükselttik.
Aynen. Yeter. En güzel A V M'ler yüksek zaten aynen.
K S yükselttik. Uzi'ye gerek yok dediğim gibi. Bu zaten full.
Hı hı.
Bundan da var. Bundan da var. Bundan da var.
Gerek yok.
Buna gerek yok. Bundan da var. Bunu az önce yükselttik. Bu zaten var. Bu buna gerek yok. Bizon zaten var. A V M var.
Bunlar zaten yüksek.
S K S zaten yaptık. M yirmi dört. Ha bak, istersen bunu son görünüş zevkine yapabilirsin.
O da var.
Bakayım bir.
Ee, yani.
Yani daha çok parlıyor.
Bence gerek yok.
Gerek yok. Kar doksan sekiz yaptık. Uzi'miz var. Ama bunu yapabilirsin abi. Bu çok sevimli mesele. Ama sende en güzeli var bunun da.
Sevimli.
Yani.
De aynen öyle kardeşim.
Buna da gerek yok abi.
Ya.
V S S'imiz full.
<chuckles>
Oğlum abi bitti ama full silahları full dedik.
Aaa, öyle.
Bizon da böyle. Bu da böyle. Yani M yedi de var. Scarlet dediğim gibi büyülü bal kabağıyla şey var.
Güzelleri var.
Neydi onun adı? Maskara var. D P.
Aynen öyle.
Bak bu D P güzel. Ama sende en güzeli var.
A <chuckles> İşte.
<laughs> Abi iki yüz tane materyal boşa kaldı.
<chuckles>
Sen niye bu kadar kastın ki?
İşte ne bileyim. Neyse dursun Mehmet. Hepsini ilerleyen zamanlarda hepsini dört olanları da beş yaparız, anladın mı?
Anladım. Hiç sıkıntı yok abi. Sen nasıl diyorsan ama dediğim gibi şu an dört yüz sadece iki yüz materyal harcadık.
Evet.
yüz doksan sekiz toplamda materyal harcadık. Şöyle bakayım bir.
Tam iki yüz harcadık. dört yüz iki vardı. Tam iki yüz harcadık.
Ha tam iki yüz.
Evet.
Tam iki yüz tane materyale bu gördüğünüz silahları az önce fullledik. Ben şimdi ufaktan bir onları da takacağım. Oğuz abi sen de bu slotu kullanıyorsun.
Şimdi, e, bak bu, bu kalsın. Bu slot böyle kalsın. Bırak bunu.
Tamam. Ha bu slot.
<clears throat> Yani, aynen.
Oğuz abi balgamın beynimde bulandı.
<clears throat> E, ne yapayım oğlum? Sigara içiyoruz biz. Hadi hadi.
Burada, e, A K M'de mesela buna, buna bunu buz diyarını tak.
Ben bunu bunu koyayım.
Aynen. M on altı duracak.
Buna bunu yaptık.
Bu duracak burada. Buna maskarayı tak mesela.
Scarlet'e gerek yok. Ha, bu maskara olsun.
Buna maskarayı tak. Aynen. Buz diyarında ya ye, ye guruyu bence maskarayı tak, guruyu tak, fark etmiyor.
Guru guru guru.
Tamam, guru kalsın bunda.
Guru.
Groza'da buna, buna yeşili tak. Aynen.
Aa, aa, üstümüzdeki şeyin rengini aldı.
Tabii tabii aynen.
Algımız yükseltmedik de bir tane vardı.
Yok, yüksek zaten. İki tane avumuz var da bu dursun bunda. Önemli değil o kadar o.
Yapmadık bunu.
M yedide bunu tak.
Aha.
Hmm, Onlar da zaten geç.
Tamam, başka bir şey yok. Geldik geldik.
Keskin nişancı.
Babaya geldik babaya. Ananı avradını.
Evet. Aynen öyle kardeşim.
Mis. M yirmi dört gerek yok. Bu en güzeli zaten.
O dursun aynen.
Peki buraya bu mu?
Hiç fark etmez. Öbür öbür bu bu dursun bunda.
<laughs> Tamam.
Bu dursun. Ben biliyorum Mor İntikam'ı seviyorum. Söylediydim de zaten sana.
Bu.
Ha, bu, bunda bu S K S takılı olsun.
Ekstra olarak burada bir şey yapmadım.
Tamam, burada başka bir şey yok. Mesela buradaki U M P'yi değiştir. Yeni yaptığımızı tak. Yani vektörümüz dursun.
Her şeyimiz okey.
Bizonumuz da duracak.
Benim zevkime güveniyor musun?
M dört. Evet.
One minute bana bırak o zaman o zaman. Hadi be, burada destansı yokmuş. Neyse böyle dursun.
Öyle dursun.
Yeni lobimiz de bu şekilde. Yani çok büyük bir emek vardı ortada. Çok büyük bir şekilde bu videoyu çektik arkadaşlar. Bence güzel bir şey yaptık. Hesapta toplamda kaç tane full desen var? Şimdi ben onu sayıp size hemen bilgisini vereceğim. One minute.
otuz beş. otuz altı. otuz altı tane silah.
Full.
E, U-, U M P var otuz yedi. Şey, full olan U M P var otuz yedi. Full olan A K M var ya kendiliğinden.
otuz sekiz.
O var otuz sekiz.
otuz sekiz. Bunun dışında altı yedi tanesi de şöyle son görünüşe bir tane kalmış şekilde. Bak son görünüş.
Bence altı yedi tanesi değil. Bence on on beş tanesi öyle.
on tanesini de öyle say abi. kırk sekiz tane full, full artı full son görünüş silah oldu bu hesapta.
Aynen.
Arkadaşlar bu video bu şekildeydi. Yani elimizden geldiği kadar sizleri, sizlere güzel şeyler göstermeye çalıştık. Dediğim gibi ortada çok büyük bir emek vardı. Çok büyük bir para vardı. Yani elimizden geldiği kadar fullledik ve bunu size, sizlere göstermek istedik.
Aynen, kesinlikle öyle.
Bu hesapla bir tane ben gameplay videosu çekerim. Daha sonra çekerim. Çünkü video uzun oldu. Beklediğimden uzun oldu.
Aynen. Bayağı uzun oldu.
Fullleyip oyuna girecektim ama daha sonra bir tane gameplay videosu bu hesapta sözümüz olsun. Veya yayınlara başlayınca yayınlarda oynarız.
Heh. Aynen, her zaman kardeşim, hiç sıkıntı.
Yani burası böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Teşekkürler. Abone olmayı ve abicim kesene bereket.
Eyvallah, eline sağlık kardeşim.
Ne demek yani?
<chuckles>
Benlik sıkıntı yok. Sen her zaman bu kadar yükle, ben her zaman çekerim video.
<laughs>
Kendinize çok çok iyi bakın. dört yüz bin abone de destansı gösteriş hesap çekilişimiz devam ediyor. Artık bir abone olun da dört yüz bin abone olak be anasını avradını yeter lan. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
<laughs> Ulan Mehmet.